Ömer bir çek.
Üçgen.
E dur onu ugulayalım o zaman.
Bu.
İ iğneyle açsana şunu.
Şuraya. Üçgenin olduğu yere dur.
Tamam.
Bir de şuraya dur. Abla. Görünmüyor bu. Bunu da okuyorum. Burayı içine on iki kilometre falan da uçar yani.
Ya yok
O kadar sağlam.
Bunu kısaltmamız lazım.
Onu uç. Kalkıyor.
Kardeşim sen
Şey, bak bunu da buraya yapıştırıyoruz.
Söyle. Wow. Başka?
Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Serenay Tekeş, Uşak Ergenekon İlköğretim'den katılıyorum. Bu kurum eğlenceli ve eğitici geçiyor. Bu kurumu Türk Hava Kurumu ücretsiz olarak veriyor.
Ne gibi aktivitelerde bulunuyorsunuz?
Biz burada ata uçak modeliyle başlıyoruz. Daha sonra ilerlemeye başlıyoruz.
Bundan sonra ne yapılmasını istiyorsunuz? Ne gibi aktiviteler yapılsın veya eğitici ne gibi programlar yapsın, yapılsın?
Balon ya da yamaç paraşütü gibi faaliyetler olursa daha iyi olur diye düşünüyorum ben.
Evet efendim, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Muhammed Gökçen Aküzüm, Uşak Üniversitesi birinci sınıf öğrencisiyim.
Efendim kolay gelsin. Gördüğümüz kadarıyla şu anda Türk Hava Kurumu'nda e, model uçak e, yapımıyla uğraşıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Bu konuda e, gerçekten çok güzel aktiviteler oluyor. İsmet hocamız sağ olsun, gerçekten çok yani aktivitelere önem veren değerli bir insan. Çok iyi geçiyor yani, diğer arkadaşlar da katılıyoruz yani, süper.
Bundan başka e, ne tür e, kursların açılmasını istersiniz? Eğitici kurslar mı burada?
E, eğitici kurslarımız var zaten. Eskişehir'de işte planör kursları, paraşüt kursları var. Bunlara yazılıyoruz. Biz de kayıt olduk. E, Türk Hava Kurumu'nun Türkiye'nin her yerinde Uşak'ta olduğu gibi çalışmasını istiyoruz. Yani bu tür faaliyetler gerçekten çok güzel. Bütün kurumlarda da olmasını istiyoruz. Bütün şehirlerimizde, özellikle doğuda her yerde olmasını istiyoruz bu tür faaliyetlerin. Teşekkür ediyoruz.
Bir dakika, bu açılmıyor.
Aynı şekilde orayı
Evet efendim, kolay gelsin. Ee, gördüğünüz kadarıyla şu anda model uçak yapıyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Ee, neler söyleyeceksiniz Uşak halkına buradan?
Evet. Şimdi e, ben İsmet Uludağ, TÜRK Hava Kurumu Uçak Saymanıyım. Aynı zamanda model uçak rehber öğretmeniyim. Gençlerimize e, burada model uçak kursu veriyoruz. Şu andaki etkinliğimiz model uçak başlangıç kursu, ata modelini yaptırıyoruz. Kursumuz üç gün sürüyor, ücretsiz. on bir yaşından gül almış bütün gençlerimizi kurslarımıza bekliyoruz.